Nurhanın El İşileri kanalıma hoş geldiniz. Yine çok güzel bir modelle sizlerle birlikteyim. Dilerseniz modelimize başlayalım. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı, değerli yorumlarınızı yazmayı unutmayın. İyi seyirler hanımlar. Modelimize kaldığımız yerden devam edelim. Şöyle iki zincir çektim. Trabzana bu şekilde 8 tane sık iğne dolduruyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dibine batıyorum. Bir zincir çektim. Bir örümcek aldım. İki sefer tığıma doladım. Üçüncü kutuya battım. Üçlü bir trabzan yaptım. Burada iki zincir çektim. Bu şekilde doldurup aşağı iniyorum. Yine dibine battım, kapattım. Bir zincir çektim. Bir örümcek aldım. İki sefer tığıma doladım. Üçüncü kutuya battım, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine sık iğne doldurup aşağı iniyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dibine batıyorum. Bu şekilde devam ediyoruz ilk sıramızı. Çiçeklerine geçelim. Kırmızı, pembe. 3 renk kullanıyorum. Üçüncüsü de mavi. 2 tane bırakıyorum. Üçüncüye batıyorum. Üçüncüsü çiçeklerimiz için 5 zincir çekmiştik. Hemen yuvaya battım. 1, 2 zincir, yuvaya battım. İkili bir trabzan. 1, 2, 3, 4 zincir çektim.
Trabzana battım, kapattım. Bu şekilde 1 2 sefer tığıma doladım. İpi de arada kaybediyorum. 1 2 üçlü bir trabzan yaptım. Trabzana bir sık iğne battım. 1 2 zincir. Yine aynı yere sık iğne battım. 1 2 1 2 1 2 1 2. Bu şekilde 7 tane dolduruyorum. 2 4 6, sonuncuyu da tamamlayalım. Yine yuvaya batıyorum. 2 zincir çektim. Aynı yere battım. İkili bir trabzan. 1 2 3 4 zincir. Trabzan arkasına battım, kapattım. 2 sefer tığıma doladım. Yuvaya battım. 1 2 üçlü bir trabzan yaptım. Trabzana bir sık iğne, 1 2 zincir. Bu şekilde 7 tane yine dolduruyorum. Yedinciyi de tamamladım. Yine yuvaya batıyorum. 2 zincir, ikili bir trabzan, 4 zincir, trabzan arkasına battım, kapattım. 2 sefer tığıma doladım. Üçlü bir trabzan yaptım. Trabzana bir sık iğne, 2 zincir. Bu şekilde yine 7 tane dolduruyorum. 3 4 5 6 7. Dibine batıyorum. Bir zincir çektim, ipimi kesiyorum. Modelimizi bu şekilde tamamladık hanımlar. Güzel bir model. Yapanlar için kolay gelsin. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.